Abi can basmam gerekiyor.
Ne yaptım ben?
Sen nak mı oldun abi?
Abim yani adam şurada sol. Berk'ime yapıştırıyor Korps.
Ben sana geleceğim ki.
Aynen iki kişi.
Belki ben puşayanlar nak.
Korps arabayı önüme çeker misin?
Bir las kaldı.
Denerim.
Öyle.
Abi vurun lan onu.
Evet abi sendeyiz abi. Güzel abi. Evet abi devam et sen o arabayla, ben bununla kaçıyorum. Ezeceğim onu ben. Ezdim abi.
Gatla yılanlasak ya.
Evet abi durma abi. Gel abi. Kafa attılar kampanta. Force ben çıkıyorum buradan.
Nak.
Ben buradayım. Kafa atan mı nak?
Yakınlar değil mi? Yakına kafa atanlar.
Evet evet evet. Evet. Öbürü de nak.
Adam koşuyor bana.
Bir tane daha nak. İki nak var orada.
Çok iyisin Evet abi.
Adam dropta beyler, bir kişi sıkıştı.
Bu eve girdiler. Yeşildiler.
Evet abi ben aşağı koşmayı deniyorum abi
Geçti koştu.
Siz.
bizimkilere.
Arkanda önde seçkin.
Keşke adam arkamda kay...
Lan!
Abi ne yapıyorsun?
Evet abi.
Oğlum böyle bir şey nasıl mümkün olur? Ya sok yapıyorum. Ben de sana bir oyun yapıyorum.
Tamam abi.
Hazır mısın?
Yap abi. Hazırım.
Korps geç, geç karşıma. Korps sen de geç.
Geçtim abi.
Deve cüce oynayacağız. Kim yeni şey yaparsa HS yiyecek. Kabul mü?
Bu neymiş lan?
Tamam. Tamam tamam. Kabul.
HS'yi vuramayabilirim belki. Hani siz, ben yanıldım.
Tamam tamam.
Tamam abi.
Cüce. Deve. Deve. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce.
Abi bu bitmez ki.
Abi.
Bu bitmez ki anasını satayım harbiden.
Abi gidelim abi gidelim gidelim circle var.
Bunlar akıllı adam ama. <laughs> Bunlara öyle şey yapılmıyor mu?
<laughs> Bir saniye abi, adam falan ayıp oluyor.
Ne?
Araba köprüye bakın.
Alevli Toros mu abi?
Köprü araba, köprü araba.
Abi beyaz.
Ağlayacağım şimdi.
Gitti.
Tepe bakıyor.
Tekerini aldım.
Tepe nak.
Nak çocuk.
Markımda nak var.
Bence marka oynayalım maviye.
Atmamız lazım abi.
Yo boş ver Seyfi.
Bu hangar çıkacak.
Lan oğlum kiti bastıktan sonra vurdun beni. Yazıklar olsun sana ya. Var ya böyle bir saniye kala vurdu biliyor musun? Bir saniye daha şey. Koş abi benim yerime. Yerime koş Berkim abi.
Aynen kardeşim koştum şu an.
<laughs>
Aa baba bu ne?
Oy!
Baba gerçekten çok fazla.
Oy! Oy!
Sen nesin lan?
Ben vurdum.
Şaka yaptım gençler.
Beyler.
Abartmayın. Böyle şeyler yapıyorum zaten.
Var içine.
Adam buradaydı. Dışarıya bile kaçmış olabilir.
Mol attım.
HS'li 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 öldü o.
Canım çok az.
Cam basıyorum, cam basıyorum.
Bomba atacağım. Gitme oraya, bomba atacağım.
Cam basıyorum. Öldü vibe.
Tamam öldü.
Wipe wipe wipe. Asist de geldi.
Vibe mı?
Bomba attım oraya bir tane.
Ben de attım. Wipe aynen.
Adam at.
Oğlum sanki önce nak oldu sonra
Başkası şey vurdu. Kankasına başkası vurdu.
Uzaktaki vurdu abi.
uzaktaki. Gel.
Müşteri de para nerede?
Müşteri de para nerede? O da müşteri.
Yarın verecek.
Hutbede ne söylediğini soruyorum veya Stuttgart maçı üst olur diyor. Tabi.
Beril vermeyeceğim ki Vedat abi.
Gel.
Ezerim abi. Abi dur.
Senin Allah cezanı versin Korps. At. 8x istemiyorum.
Al abi.
Lan M4 dedin ya. Lan bu bende de var.
Al abi.
Lan sniper'ın ne?
Berilim.
Mini varmış.
Abi ne?
Lan biz zaten onun arkasındaydık.
Oyun dondu.
Ketos. Sende de var mı Vedat abi az bir şey?
Var var. Ama değişiyor. Şu an 7-8'lerde.
8'lerde falan böyle. Aynen.
Tekin abi. <laughs> Tekin abi havale beni muteledi.
Yok lan, duyuyorum ben seni oğlum. Sen konuşsana.
Abi iyi para abi, benim dediğim para.
Aha. Bot lan.
Yani.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ya bu saatten sonra var ya. Babama güvenmem amına. Siz durun. Siz durun. Ha, öyle drive-by'e çıkarsın ha sen. He eyvallah.
Kutu nerede, ben bir DMR bakayım.
Kar 98 var bende.
Var içine bakıyorum.
Çok iyi. Tekin abi o kampandı sokmayalım bu arada üçü.
Tamam. Abi açılmayın oradan Vedat abi. Arkamız size emanet ha.
Yok yok.
Bunda da kar var ki.
Ah. Vallahi içimden bir kalmışım var ya, akıllara zarar. Hissettim ya. Hissettim, böyle koşacağını hissettim resmen.
Abi bir info verirsin.
Helal abi. Gel.
Serteyler korkma öyle.
Senin araban var mı Korus?
Ne?
Sizin arabanız var mı o patlayan Korus?
Var.
Nak oldu biri.
Ha, biz aldık.
Nak olmayın sakın ha.
Hit yeme.
Çaklar.
Öbür de nak.
Helal lan sana.
İki nakları var.
Duymuş size bakıyorlar ha bu arada beyler.
Bekle bekle.
Çıkıyor.
Nak.
Nice.
Hangarın
Vurdum kafayı,
Yaklaşıyorum.
altı.
vurdum kafayı, vurdum kafayı.
Biz yaklaşıyoruz. Ben koşuyorum yani.
Koşuyorum.
Prosum. Hangarın arkasından gelecek. Arka kapısından, şu kapısından gelecek. Bakıyorum. Bir daha itli. Canı yok.
Adam var mı orada başka abi?
Buggy ile kaçıyor mu?
Bilmiyorum bilmiyorum.
Kaçıyor.
Kilim geldi lan. Ne alaka?
Ha burayı alalım abi.
Ses mes duyuyorum lan.
Abi hangarda oturdum bekliyorum. Hangar içerisine.
Merhabalar. Lan bu ananı. <laughs>
Nasıl bir ana?
Oğlum adamın cesedi burada duruyor.
Neyse ikisini bitirdim galiba.
Evet abi.
Oo! Beyler ben yokum. Onu avradını.
Ne oldu lan?
Ben nereye gittim bak.
Ne oldu?
Oha! Yayın. Oha! Sektin mi sen 3
Selamünaleyküm.
Ha, o yüzden mi?
kere?
Ben var ya ağaca çarptım. Ağaçtan buraya sıktım.
Abi sizde hiç şey oluyor mu ya? Abdest alırken niyet etmeyi unutup sonra bir daha niyet edip abdest aldınız mı hiç?
Bir daha yapmana gerek yok.
Kanka. Abi şimdi abdest alıyoruz ya.
Ben içim rahat etmiyor abi.
Şimdi abdest alıyoruz. Abdestin her türlüsünü düşünün, tamam mı?
Hı.
Mesela 3 kere ağzı 3 kere burnu yapmamız gerekiyor ya. Ben mesela unutuyorum bazen.
Ne?
Kaç kere yap.
Onu unuttuğun
Hayır.
Sonra
Öbür abdesti genizine
zaman onun şeyi yok.
hayır hayır.
kadar yakman lazım falan filan yok mu abi öyle şeyler?
Tamam yakıyorum, tekrar unutuyorum.
Tamam, onu unuttuğun zaman şey yok yani.
Abi bir cümlemi bitireyim. Bir cümlemi bitireyim.
He.
Sonra tekrar estağfurullah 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 tövbe estağfurullah diyorum.
<laughs>
Tekrardan başlıyorum. Sorun yok değil mi? <laughs> Vedat abi dur kamera.
Estağfurullah estağfurullah başa dönmedi tam sende.
Benim markım da var. Yeşil markada baksanıza.
Adam ya geri zekalı. Öleceksin öleceksin.
Onur abi esler ya.
Mesela ağlatıyor.
Onak.
Helal.
Abi esler.
Corpse.
Nerenak?
O markın yeşil. Yeşilin markıymış pardon. Başka?
Orada bir daha var abi. Tam ağaçta kaldırıyor. Daha var evet abi. Söylediğim adam olacak.
Aynen.
Split verdi. Markı doldurdular. Yeşil markı.
Adam açıkta. Adam açıkta, kayada kayada kayada. Oo!
Dedim.
Oo!
Hadi abi. Vur.
Oo! Oo! Adamlar full open.
Sağda fight sesi var. Teşekkür
Abi ya o ananı.
Mark.
Abi ağaçta sıkıştı, ikisi de bir HP.
Aa, elimin ayarını. Nak.
Helal, bir diğeri de low, çok low.
Nerede?
Bir can diğeri. Aynı ağaç aynı ağaç.
Bitir abla Bu da nak.
Oo, kanka bak. Yemin ederim. Oha. Neyse.
Yani ben geçiyorum da. Sağım doluymuş zaten.
Oy pusu ha.
Yoksa en soldan yap abi.
Sorun yok abi. Oy.
O nak.
Oy!
Oy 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 oy.
Ağzına vurdu adamın ya.
Allah'tan iddiaya girmedik ha.
Adam zangırdattı onu.
Evet abi bir nak diyor ama sesi gelmiyor bize.
Efendim canım. Ben bir şey demedim. Nak dedim. Yani harici bir info.
İşte o ses gelmedi bize.
Abi yavaş git yavaş. Koşma. Nice.
Ne attın lan sen bana?
Bir
Önümdeki smoke'ta çocuk.
Adam markta Vedat abi.
tane daha geldi abi. Aynı yer, aynı yer.
İki kişi neydi atıyor? İki kişi.
Bas bir bas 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 bas. Düşmedi abi. Solundaki düşmedi. Evet abi düşmedi adam. Tara yeri tara yerde Z'de.
Wipe.
Wipe tamam wipe wipe.
Wipe.
Ne alaka lan?
Oha! Oğlum nasıl öldü lan?